Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda kim var? Hiç kimse var. Onun için buraya Ela. Ağlama. Ağlama. Ağlama yazamadım ama. Heh. Aynen bunun için bunu yazdım. Bu videoyu görüyorsan seni sevmiyorum. Oley. Buradan bir artı yapacağım. Aa, Ela geldi. Bugün yanımda kim var?
Ela.
Ela. Ela var desene adam gibi. Bugün yanımda kim var?
Ela.
Evet.
Arkadaşların kulağını ağrıtmak istemem. Arkadaşlar kulak enfeksiyonu çok kötü.
U. Ne?
Kulak enfeksiyonu.
Aa, doğru.
Çok fena kulağınız ağrıyor arkadaşlar. Bu hastalığı yakalanlarda geçmiş olsun diyorum. Depremde yaralanan <laughs> biliyorsunuz pek çok insan var.
Ela dalga geçme bunun için bence.
Ben dalga geçtim demedim ki.
Bence bunun için dalga geçme. Bu dünyanın en kötü şeyi.
Evet arkadaşlar, depremde yaralanan insanlara buradan Allah yardım etsin diyorum.
Ne oldu lan? Evet arkadaşlar, neyse devam edelim. Bence.
Depremde yaralanan pek çok insan var. Onlara Allah yardım etsin.
Üf erkek. Aynen arkadaşlar. Çok doğru diyor.
Allah hepinize yardım etsin arkadaşlar.
Aynen, Allah hepinize yardım etsin.
İstanbul'da da deprem olacak diyorlar ama bence daha sonra olacak. Çünkü
Dıda.
babam bir haberi takip ediyor. Dedem demeyeyim de. Bir tane haber takip ediyor ve
Tamam onu da demiş, ne olacak sanki.
o her zaman doğru şey söylüyor arkadaşlar. Bu sonraki abone olup like atmayı unutmayın.
Doğru diyor.
Ve bir soru cevap çekecektik.
50 abone olunca.
Şu anda kaç abonesin ki?
49.
Oo, arkadaşlar abone olduğunuz için çok teşekkür ediyoruz. Hangi sırada o aboneye geldik ya? 49 aboneye.
Daha kaç aboneydik ya? Vallahi şu anda ben de zor.
Arkadaşlar hepinizden çok teşekkür ederiz.
Daha birkaç gün önce 22, 20 ya da 22 aboneydik, 24 abone.
Ya da biz bir tane abone sayısı söyleyelim. O abone olunca parti yapalım diyelim.
Tamam, kaç abone?
Nasıl fikir?
Bence 100 abone.
Ama yani onda çok var. 60 abone.
Hadi lan. Yok, 60 abone çok az.
70 abone.
O da az, 85 abone.
Olur. Ya da hadi 90 abone.
Tamam lan.
90 abone de kutlayacağız. Ama Arel bana söyleyecek.
Yüzümü de göstereceğim.
Biz yüzümüzü göstermiyoruz biliyorsunuz.
Aynen.
Ya arkadaşlar niye diye sorarsa?
Dream gibiyiz. 40 milyon abone ol.
Kötü adamlardan kaçıyoruz.
Aynen arkadaşlar, birkaç gün önce hırsızlık yaptık.
<laughs> Arkadaşlar yalan söylüyor. Ne hırsızlık yaptık? Ben hırsızlık falan yapmam. Arkadaşlar eğer hırsız olanlar varsa Allah onların belasını versin.
Doğru diyor.
Arkadaşlar hırsızlık ne kadar kötü bir şey. Birisinden izin almadan eşyasını çalıyorsunuz. Yani çalıyorsunuz, alıyorsunuz, ne yaptığınız belli değil. Belki alıp <laughs>
Çiçek. Aradan bir çiçek dedi. <laughs>
belki alıp ediyorsunuz.
Aradan bir çiçek. Çiçek.
<laughs> Sus.
Ne vuruyorsun lan?
Sus.
Kadınların böyle olacağını kim?
Kadınların böyle olacağını kim bilir?
Hey.
Oy.
Ay.
Arkadaşlar sizi çok seviyoruz.
Ben de. Banana. Şu anda Ela telefonunu aldı. Biriyle görüşüyor.
Ya.
Ama biraz önce aldı.
Arkadaşlar benim WhatsApp'ım açılmıyor ki. Benim hatım yok. Hatım kırıldı.
Oh. Neyse. Arkadaşlar baya baya şey yaptık.
Hatım olmadığını biliyor.
Baya ne?
Hatım olmadığını biliyor Arel.
Aynen ama benim var amuk. Sen daha çocuksun hala.
Arkadaşlar benim hatım var ama hatım var. Ama kırıldı.
Zor. Hele sen o telefonu ne zaman aldın?
Hatırlamıyorum ki. Ama yeni telefon.
Ama bir yıl olmuştur.
Oha o kadar olmadı.
Benimkisi bir yıl falandır yani, o kadar.
Arkadaşlar benim hatım var, şaka yaptım. Hatım var benim.
Ben Uf. Arkadaşlar bu arada ne diyoruz?
Abone olup like atmayı unutmayın.
Nereden bildin?
Nereden bildin? Bir YouTuber ne söyler? <laughs> Bir YouTuber'ın hayali nedir?
Abone.
Abone.
Banana.
Arkadaşlar abone olup like attığınızda bir şeyiniz elinizden gitmiyor ki. Alt tarafı bizi kırmıyorsunuz ve abone olup like atıyorsunuz.
Doğru. Bu kızı Ela seni sabitleyeceğim.
Yani bir tuşa basmak zor mu? <laughs>
Yorum yap. Yorum yap. Seni sabitleyeceğim. Vallahi ki. Yorum yap, seni shortlarda sabitle.
Tamam lan. Video bittiğinde yapacağım.
Tamam. Eve gittiğimde yapacağım. Sana söz. Yapmazsan bana da Arel demesin.
Yani arkadaşlar bir tuşa basmak o kadar da zor bir şey mi?
Yapmazsan bana da.
Zor bir şey mi?
Aynen arkadaşlar. Tek yapmanız gereken abone olun.
Bir tuşa basmak.
Aynen. Tek yapma.
Abone ol.
Ela bir sözümü bitireyim.
Abone ol. Tuşuna basmak.
Aynen. Like atmak.
Aynen like at. <laughs> Like <laughs> tuşuna basmak.
Bak.
Yani zor bir şey değil.
Like tuşuna bas.
Elinizden bir şey gitmiyor. Bir eşyanız gitmiyor. Yani hırsızlık yapmak olmuyorsunuz.
Aynen. Ücretsiz.
Yani alt tarafı bir tuşa basacaksınız.
Doğru.
Saygılar, saygılar, saygılar.
Bu arada hiç bu animasyonla ilgili bir şey demedik.
Teşekkür ederim.
Konuşmadık arkadaşlarla. Birazcık muhabbet edelim.
Aral sen şu şeyi açmış mıydın?
Neyi?
Atmış mıydın YouTube'a?
Neyi? Soru cevap.
Hani bizim hayır. Bir bahçede hapishane videosu çekmiştik ya.
Sildim.
Niye?
Çünkü yüzümü göstermeme kararı aldım.
Arkadaşlar ama gördü değil mi bazı arkadaşlar?
Aynen yani 3000 kişi.
Arkadaşlar ben orada öyle bir gıcık konuşmuşum ki. Yani ben ses kaydı birisine atarken diyelim ki anneme, Arel'e, diyelim ki Arel'in numarası bende var.
Ha.
Ona ses kaydı attım. Çok gıcık çıkıyor sesim. Yani çok değişik çıkıyor sesim.
Zaten senin sesin gıcık.
Sus Arel. Ama arkadaşlar biliyorum ki hepinizin kalbi tertemiz.
Üf erkek. Bu arada bunlarla birazcık muhabbet edelim. Arkadaşlar nasılsınız? İyi misiniz? Onu belli etmek için like atıp abone olun.
Arkadaşlar lütfen like atıp abone olun. Bu kadar zor bir şey değil bu.
Yalvaran çocuklar haberleri.
<laughs>
Abi ne olur. Abi bir like at.
Benim kanalım değil ki senin için diyorum burada.
Aslında da.
Arkadaşlar ben de 13.
1000 abone olunca camdan aşağı atlayacağım.
Sen kaç yaşındasın Arel, arkadaşlarımıza söyle.
Hayır, söylemeyeceğim. O soru cevap videosunda. Soru cevap videosunda çıkacak o.
Kendi yaşını söyleyecek misin?
Söyleyeceğim.
Gerçek yaşını. Arkadaşlar öyle bir gülecek. Ya arkadaşlar. Ben de katılayım mı?
Katıl istiyorsan ama bak sakın şu anda söyleme.
Yok yok.
Bir söylersen var ya.
Sen o zaman sen her gün buraya gel Arel.
Seni bıçaklarım. Sen gel.
Ben
Dünyanın en akıllı çocuğu haberlere çıktı.
<laughs> Sus sus.
Show TV. Ah kafa.
<laughs>
<coughs> Bu da bende bir şey deyince hep kafama vuruyor.
Arkadaşlar öyle güleceksiniz ki yaşımızdan ya. Arkadaşlar kesinlikle abone like atmayı like atmayacak. Ve bir daha videolarımızı izlemeyecek sanırım.
Arkadaşlar izler.
Arkadaşlar lütfen yaştan bir şey olmaz.
Ele şu anda onun konuşmanın zamanı hiç değil biliyorsun.
Biliyorum soru cevap. Ya söylesene soru cevap videosu. Soru cevap videosunda beni ara. Annemin telefonundan.
Onun senin telefonun yok mu? Oradan arayayım.
Senin numaran bende yok.
Yaparım.
Ya hayır, ben annemin numarasını almadım. <laughs> Bilir.
Ela ben yaparım, ben yaparım.
Hayır ya, benim WhatsApp'ım açılmıyor arkadaşlar.
Merak etme ben.
<laughs> Cidden bir şey var WhatsApp'ımda. Neyse bu telefon eskiyene kadar kullanacağız ve yeni telefonu alınca. Neyse. Annem telefondan ararsın artık.
5 yıl kullan.
Tamam mı?
Hı hı.
Ama telefonum açılıyor arkadaşlar. Oyunlarım falan var. YouTube'da izleyebiliyorum. Kırmızı kafa şeylerine abone olacağım.
Neylerine?
Videolarına.
Like atacaksın Ela.
Like atacağım, abone olacağım.
Ay şifreni öğrendim.
Olsun. No, internet çekmiyor.
Benim nasıl çekiyor? Çünkü flipçilerinde internet yok. Ok, ok. Ah kalbim.
Arkadaşlar bu Arel'in kalbinden sürekli bir şey oluyor. Bazen ödüm patlıyor. Ah kalbim durdu diyor. Diyor.
Vallahi benim bu aralar kalbim acıyor.
Kesin öyledir.
Gerçek bak, yemin ederim. Ela öyle yapmaya devam etsene, çok böyle iyi olur.
<laughs> Kafasını elliyorum arkadaşlar. Kulağını filan. Rahatlıyormuş.
<laughs> Rahatlat.
Merak etmeyin arkadaşlar. Kulak içine parmağımı sokup ağzıma <laughs> sokmuyorum. <laughs> O kadar iğrenç değiliz.
Akılsız.
Ne yapıyorsun Arel?
Arkadaşlar bu arada arkadaşlar yoruma abone oldum, like attım, bildirimleri bombaladım yazan herkesi ne yapacağız?
Ama bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Çıkaracağız. Çıkaracağız.
Bir dakika. Ama yalancıktan bazı kişiler abone olmuyor, like atmıyor, sadece izliyor. Sonra aynı senin dediğini yapıyor, yazıyor. Abone oldum, like attım, takip ettim. Bilmem neyi bombaladım filan diyor.
Hı.
Ama normalde yapmıyor. Bunu da uyaralım.
Aynen. Zaten bildirimlere geliyor benim.
Sadece izlemeyin arkadaşlar bir videoyu. Eğer güzelse abone olup beğenin.
Aynen, zaten benim bildirimlere giriyor. Kim abone olmuş, kim like atmış.
Arkadaşlar diğer kişiler ya mavi kafayı biliyorlar mıdır?
Kanal.
Mavi kafa kimdi?
Arkadaşım.
Hı. Mavi kafaya asla abone olmayın arkadaşlar. Asla uyarı.
Niye? Ama yazık aga.
Ya niye ya bize abone olsunlar arkadaşlar.
Yazık.
Yazık. <laughs>
15 ya da 13 abone yazık.
Hadi 15 ya da 13 abone. Ondan fazlası olmaz.
Hadi bir 20 abone yapın da bir şarkı yayınlasın. 20 abonede hani şarkı yayınlayacaktı ya.
Şarkı yayınlasın.
Ondan <laughs> sonra çıkmadı. Şaka şaka.
Arkadaşlar diğer YouTuber'ları boş verin. Bence en iyi YouTube çeken biziz. Ya soru cevap videosunu düşünüyorum ben. Ya inşallah yetişebilirim Arel soru cevap videosunda.
İnşallah.
Çekmeden önce sen buraya gelsene.
Hele valla ne zaman 50 abone olursak ben valla o zaman çekeceğim.
Ama ben geç kalırsam üzülürüm. Kimlerle çekeceksin?
Toprak o kadar.
Ya Toprak niye oluyor?
Çünkü öyle istedi. Onun cevabını da söyleyeceğim tabii. Yalan herkesi çıkartacağım. Fatma diye birisi yazmış ama.
Ne yazmış?
Fatma Özbek mi nedir? Öyle birisi yazmış ismini.
Bir tane filmde diyorlardı ki "Aa, aşkım bana birisi erkek Fatma dedi" diyorlar.
Yemin etme o filmde olduğunu. Bu arada sanki biz öğretici gibi yapıyoruz.
Yemin
Birazcık arkadaşlarla muhabbet edelim. Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz?
Lütfen iyiyim deyin. Depreme yakalanmadınız deyin. Arkadaşlar İstanbul'da hiç deprem olmayacak sanırım.
Hayır olacak. Yani bir gün olur. Hayatımız boyunca olur.
Ama şu anda olmayacak yani.
Aynen. 99 deprem. Aa, ölüyorum.
Arkadaşlar TikTok'ta bir şey izledim.
Sen TikTok mu izliyorsun?
Evet.
Küfürlü. Ben izlemiyorum.
Orada bazen video paylaşır. <laughs> Şaka şaka. Sadece öyle çeken kişilere bakıyorum.
Akılsız şey.
Sadece böyle.
Benim videolarıma bakmıyor musun?
Arkadaşlar ben daha önce niye söylemedim bilmiyorum. Neydi o kızın ismi ya? Bir tane kız vardı.
Ama hangisi ya?
Ya. Ah.
Ele boş ver.
Cemre Solmaz.
Ele.
Bayılıyorum arkadaşlar o kıza.
Ben de eskiden bayılmıyordum ama şu anda hiç bayılmıyorum.
Arkadaşlar onun da YouTube videosu var. Lütfen abone olup like atın.
Hayır atmayın. Atmayın.
Atın.
Atmayın. Neyse olmayacağız. Ama yaz.
Ama neyse arkadaşlar şeyleri izleyin. Yani çektiği videoları. Buradan bir dakika. Buradan ona da selamlar diyebilirim. Lütfen.
Hadi de.
Hadi. Buradan o ablaya da neydi adı ya?
Solmaz diye bir şey.
Cemre Solmaz ablama da selamlar diliyorum. İnşallah bu videoyu izleyeceğini sanmıyorum ama onu çok seviyorum.
Ne oldu lan? Bak hele animasyona bak.
İnşallah Cemre Solmaz abla izlemiştir.
Ama var ya çok iyi.
İzleyecek.
Şimdi ses ekleyelim be.
Uzay ses.
Bu ne be? Heh. Aynen.
İnternet yoktur.
Arkadaşlar video çekiyoruz diye olmuyor. Durun. Arkadaşlar tek yapmanız gereken vık vık demek, vık vık dedim oldu. Bakın. Sesi açayım. Aynen öyle açtım.
Dur tekrar.
Ses gelmiyor. Arkadaşlar abone olun, like atın.
19.
Video çekiyorsun değil mi?
Dur bakayım. Aynen kayıtlı şu an. 19. Bak bak. <laughs>
<laughs> Ay Cemre Solmaz abla. Onun fotoğrafını alacağım.
Oh.
Onun fotoğrafını alacağım.
19 ya.
Hemen Google'dan onun fotoğrafını alacağım arkadaşlar.
Oy.
Bir de Aray'dan bir şey rica edeceğim.
Ne? Bunu kopyalamıyor muyuz? Aha.
Cemre Sol.
Tek <laughs>
<laughs> Cemre
36 ile 37 arası.
Solmaz.
Oh.
Bak kız solmaz diyor, solmaz. Hiç soğumuyor kız, soğumuyor. Bir çiçek gibi soğumuyor.
Üf.
Cemre Solmaz.
Vık vık yok.
Solmaz. Aha, internet çekmiyor.
<laughs>
Ya Arel gülme ya. Ya.
Oh.
Sen öyle san. Bak bak bak. Bak bak.
<laughs>
<laughs>
Ela sakın gösterme.
Sonra bak. Bak. <laughs>
Ela. İğrençsin. Bunu bil.
Ya niye Cemre Solmaz ablayı gösteriyorum?
Ne?
Evet. Göbeği açık.
Söyleyeyim Ela. Ne?
Hayır.
Söyle. Wow. Yaptım arkadaşlar tekrar. Bence güzeldi.
Bak şimdi gör Cemre Solmaz ablam var mı yok mu sahnede. Bak. Dur.
Oha.
Bu Cemre Solmaz. Bak. Aha durun.
Bak bu.
Evet, tamam.
Broşeti var.
Bak.
Hey hey sexy var.
Ela bak bak, güzel olmuş mu?
Bu ne?
Ha? Bu sanki öğretici gibi.
Saçma olmuş. Arkadaşlar bayılıyorum size. Ya da arkadaşlar durun, size dinleteceğim şarkıyı.
Ela hayır ama. Cemre Solmaz.
Cemre Solmaz.
Gerçekten çok mu seviyorsun?
Cidden bir gün onu görmek istiyorum. Arkadaşlar Cemre Solmaz
Onu peki öpebilir misin?
öperim.
Bokunu yer misin? Aa, dövüyor beni arka. Aa! Video kapanacak lan.
Arkadaşlar kırmızı kafayı dövüyorum. Kırmızı kafa seni döveceğim.
Ya kırmızı kafa YouTube, ay YouTube diyorum. Roblox Jim. Aa, sinek mi fısıldıyor? <laughs> Aa, arkadaşlar. Aa, arkadaşlar. Arel artı.
Ona küfür edenin ağzını burnunu yırtarım.
Neyse durun.
Ben de şarkı.
Arkadaşlar bu Ela'nın yapısı, bu da benim bak. Bu Ela'nın yapısı, bu da benim. Bak.